Merhaba Nesrin, ne yapıyorsun? Aa, cicciobello mu?
D, S, S,
Sütü mü? Evet.
M, A, S, M, S,
Neyi? Meyve suyu mu? Bakalım cicciobello ne yapıyormuş? Emziğini çıkaralım mı? Çıkart bakalım. Ağlıyor. Nesrin ağlamaya başladı. Neden ağladı sence?
Otu, otu, otu.
Otursun mu? Nesrin ama Cicciobello'nun yanakları kızardı. Ateşi mi var? Hemen bir göğsünü dinle bakalım Nesrin. Dinle bakalım steteskopla. Ne yapacaksın? Önce süt mü içireceksin? Heh, dinle bakalım. Öksürüğü var mı?
M, M,
İyi mi Nesrin? Ateşi çıktı baksana, yanakları kızardı. Hadi bakalım bir de kulaklarından ateşini ölç. Önce ateşini ölç bakalım.
İki,
Hadi ölç.
üç, üç,
Sok bakalım kulağına. Ateşi var. Nesrin. Hadi bakalım önce sütünü içir, sonra ilaçlarını ver. Bakalım işe yarayacak mı? İçir. Ay. Aa, guluk guluk içiyor, gördün mü?
yüz,
Gözünü kapattı. Ah canım. Şimdi de ilacını ver bakalım. Hah. Hey, yine ağlıyor. İyileşti sanmıştım. Ateşi düşmedi. Turuncu, turuncu ilacını ver. Evet. Ver bakalım turuncuyu. İçir bir tane. İçiyor mu? İyileşecek mi?
düz,
Gözü mü açık?
üç, düz,
Hadi bir. Aa! Nesrin iyi geldi. Ah, tekrar ağlamaya başladı. Hemen pembe şurubunu ver Nesrin. Ver bakalım şurubunu çabuk kızım.
ne, şu,
Meyve suyu mu o? Meyve suyu çok iyi gelir tabii. Değil mi? Ah, yine ağlıyor Nesrin. Ateşi düşmedi. Ne hazırlayacaksın? İğne var burada. Nesrin iğne yapalım. Hadi gel. Hadi gel çekelim bakalım, pijamasını indirelim. Nesrin Hanım iğne yapsın. Dur bakalım nerede iğne yapma yeri? Ah işte burada. Hadi gel iğne yap bakalım, iyi gelecek mi? Şuradan.
sekiz,
Evet. Ay, daha farklı ağladı iğne yapınca, değil mi?
İğne yap. Heh, dur bakalım. Aa. Aa. Hala ağlıyor Nesrin. Neden ağlıyor Nesrin? Emziğini verelim en iyisi. Emziğini ver bakalım Cicciobello'yu biraz uyutalım. Piş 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 piş.
Zon.
Tamam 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 geçti. Gel geçti de bakalım gel. Sev onu geçti de.
Anne.
Gel sarıl ona geçti de. Ağlama de. Ağlamasın. Emziğini ver bakalım. Nesrin, Cicciobello'nun emziğini verelim. Hadi kızım. Kızım sen ağzına koysana. Hadi koy ağzına bakalım. Hadi getir koyalım. Belki susar. Biraz dinlensin. Tamam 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 tamam. Uyudu. Biraz dinlensin. Sarıl bakalım ona. Sev onu. Sev bakalım onu. Yatıracak mısın? Bebek arabasına mı koyacaksın?
Uçu.
Otursun mu? Tamam. Otur bakalım.
Uçuyor.
Otur cicciobello. Biraz dinlen güzel. Heh, evet. Şşş, sessiz ol.
Ok.
Uyusun. Tamam mı? Toplanıyor musunuz? Gezmeye mi? Peki. Güle güle Nesrin Hanım. Dikkatli gidin.
Yani oksak.
Parka mı? Peki tamam. cicciobello da biraz sakinleşsin.